Şu an geldi mi? Kim abi? Oğlum hala ayağıma batıyor bunun içinde.
Geldi.
Bunun içinde cam hala ayağıma batıyor benim.
La önceki şeydir.
Tamam işte yayındayız. Üfleme sesi gelecek mi? Hayır. Tamam.
iki üç saniye sonra geliyor.
Tamam. Harici mikrofondan alıyor. Tamam.
Dahili mikrofondan.
Allah.
Dahili mikrofondan al.
Ah.
Evet.
İyiymiş böyle ha.
He. Aç oradan bak.
Kendimi görebiliyorum valla. Kendi kendimize canlı yayın açtık şu an değil mi?
He, aynen öyle.
Bizden başka kimse yok.
Olsun ya. Kendi kendimize takılalım.
Sesi, sesi keselim. Kısalım. Görüntü biraz şey gibi ama. Var mı gelen? Yok. Gerçi bu saatteki yayına kimse gelmez de.
Biz yine de kendi kendimize takılalım.
Kendi kendimize takılalım.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Kamptan akşamüstü çekimimiz. Yarın sabah belki çekemeyebiliriz video, bilmiyorum. Sabah toplanıp gideceğiz, yola çıkacağız. Ee, ateşimizi yaktık. Mangalımızı yakacağız.
İnşallah.
Ateşin köz olmasını bekliyoruz şu anda. Motorları çektik. Son gün batımı değil mi?
Aynen öyle.
Fırınızdaki son gün batımı. Böyle bir canlı yayınla kapatalım dedik. Bunu da kaydederiz videoya. Kaydedip YouTube'da durur.
İzleyen, merak eden bakabilir.
Bakabilir. Evet. Önceki videoda Dominar iki yüz ellinin arka freni yok demiştim.
Hala yok. <laughs>
Hala yok. Ona yarın öbür gün Perşembe günü nöbetten çıkınca bir götür. Enes'i arayalım, söyleyelim servisi. Baktır. Arka freni tutmuyor motorun. Çok ciddi sıkıntı. Ciddi tehlike.
Ben genelde hep motor freni. Ön fren.
Bir yere kadar motor freni ani frenlerde nasıl yapacaksın? Şehir içerisinde ani fren yaptığında ciddi sıkıntı yapar.
Heh.
Neredeyiz? Maraş Fırnız'dayız. Kahramanmaraş Fırnız. Videoları gelecek. Videolarını atacağım. Güzel sistem ha. Senin telefondan yorumları görüyoruz. Benim telefon orada. Harici mikrofon da alıyormuş. Bu iyi. Harici Bluetooth mikrofon da alırsa yolda giderken ee, vlog çekerken canlı yayın açarız. Intercom'u bağlarız. Dönüş yolunda bir canlı yayın açmamız yok mu? Bayağı iyi olur. Şu canlı yayınları bol bol açalım. Hiç gelen giden yok ama
Hı. Olsun.
insanları alış- alıştırmak lazım canlı yayınlara.
Başta da esme.
Öyle hava güzel. Hava esmeye başladı şu an.
Akşam zaten.
Arka taraftan esince suyun soğuğu vuruyor. Ensenize çok güzel oluyor. Ama açlık da vurmaya başladı biraz. Benim başım ağrımaya başladı biraz da.
Tabii canım. Kaçtı? on bir buçuk on iki falan mı?
Aynen öyle bir şey. Depolar doluydu değil mi? Benzin aldıydık biz gelmeden motora.
Gelirken aldık. Yaradan fazla.
Güzel.
İkisinin de.
Yağımız suyumuz var. Rahat motorlar. Bu arada biz sineklerin içinden geçmişiz böyle. Her yer sinek.
Ben fark ettim az önce. Şu ön fren disk yağının o aralar var ya, üst kapağının.
Motorlar kirlendi bayağı. Evet, hidroliğin.
Oraya <laughs> oralara girmiş az önce.
Allah Allah.
He, oradan temizledim. <laughs> Oraya girmiş yani.
Aynalara maynalara baksana. Tek bir kötü yeri var buranın. Ee, kara sinek, sivrisinek, cartçu çok fazla.
He,
Su kenarı olduğu için at sineği falan var. Isırıp duruyor bizi sürekli.
maalesef
Acayip sinir bozucu. Görüntü sizde de bu kadar kötü mü ya? Görüntü niye bu kadar bulanık?
ayarlar kısmı falan var mı acaba onun? Ka- Kalite falan.
Bilmiyorum ki.
Versene bir.
Bence yok. Şurada mı?
Dur dur. Ha. Oradan gelişmiş de
Ha, yüz kırk dört. Gelişmiş diyelim bakalım.
dört yüz seksen de mesela.
Çünkü senin telefonda böyle gözüküyorsa herkeste mi böyle gözüküyor?
Dur bir dakika, birazdan biraz bekleyelim. Ha.
Ha tamam, toparladı, biraz daha düzeldi.
Şu an daha iyi.
Aynen, biraz daha iyi. Böyle bir konsepte video gelecek bu arada. İlk geldiğimizde video çekmiştik. Böyle motorları arkaya koyup bir video çekmiştik. Böyle bir video çekeceğiz. Çektik daha doğrusu, yükleyeceğiz.
Aynen.
Antep'e dönünce. Hatta belki şu an akşam bile yükleyebilirim. Biraz daha misafirler gelince biraz daha sakinledi bura. Çok kalabalıktı gündüz. Suriyeliler falan gidince iyice sakinleştik.
<laughs> Çok şükür gittiler.
Ee, rahatladık, bir tık daha sessizleşti.
Bizi uyandırdı beyefendiler ya.
Aynen öyle. Öyle Dominar.
Davul sesi. Bir tanesi boğuluyordu.
Aynen, bir Suriyeli arkadaş boğuluyordu. Kurtardılar, müdahale ettiler.
Kurtarmaya gidelim, birisi de boğuluyor.
Aynen, kurtarmaya giden arkadaş da boğuluyordu. İkisine birden böyle müdahale ettiler. Değişikti ya.
Eksik olmasınlar.
Öyle yani. Dominar uzun yolda müthiş. Her türlü sizi rahat götürür.
Okeyiz.
Okeyiz. Onu anladık yani. Otobana hiç çıkmadık ama bununla ya.
Yok, otobana çıkmadı.
Ve otobanda da denemek lazım. Bizim denediğimiz doksan, yüz, yüz on, yüz, yüz onla falan gelmeye çalıştık yol boyunca. O süratlerde Dominar bir sıkıntı çıkarmadı.
Bakalım bundan sonra birkaç kamp daha yaparız. Bir sorunla karşılaşacak mıyız bilmiyoruz.
Yaptıkça da video çeker atarız.
Aynen, bunları da yaptıkça da çeker atarız. Şimdilik bu kadar. Canlı yayını kısa tutacağım. Zira zaten yayına gelen arkadaşlar yok. Bu saatlerde çalışma saatleri ama abone sayımız çok az, aktif kitlemiz çok az olduğu için canlı yayına gelecek insan sayısı da zaten çok azdır. Çok yüksek bir canlı yayına gelecek kitle beklemiyorum ben. Ne oluyor lan?
Artar zamanda.
Arkada bir şeyler oluyor. Çok kitle olmadığı için beklentiye girmemek lazım.
Olsun.
Çok beklentimiz de yok zaten de.
Hmm.
Öyle bakalım, belki bundan bir yirmi yıl sonra falan YouTube kapanmazsa
Bakacağız. Yok yok.
<laughs> adam gibi canlı yayın açabiliriz.
Bazı yetkililer kapatacağız diyordu. Yapamadı.
Evet, TikTok'a mı geçsek? Şöyle dans etsek şortlarla falan.
Ha, twerk yapsam izlenir.
<laughs>
<laughs>
Ay, belki o zaman izleniriz.
Ha, o zaman izleniriz.
Benekli Ayhan'ın tarifesi de var.
<laughs> Bir, şi- bir şişe.
<laughs> Bakkaldan pet şişe mi al diyor.
Bir şişe alacaksın diyor.
<laughs>
Üstüne otur diyor.
Ay, adam harbiden izlenir.
Hakikaten izlenir ama o zaman.
Adam pro. İşi biliyor yani. Ay. Biz de fren manetine otururuz herhalde izlenmek için.
He, bakacağız.
Bakacağız. Evet arkadaşlar.
O zaman en yakın elimizde ne varsa. <laughs>
<laughs> Ee, yayını burada kapatıyoruz. Bu saatte çok kullanıcı gelmez ama hava aydınlık olduğu için bu saatte açtım. Yani ışık olduğu için açtım. Yoksa akşam açmayı düşünüyordum. Akşam ledler bizim aydınlatır mı acaba böyle?
İşte aydınlatırsa yine açarız ya.
Bakalım, hazırlık yapmamız lazım yayın açmam. Ama bu harici mikrofon hoşuma gitti. Şu an mikrofondan ses vermesi bayağı hoşuma gitti.
Hmm.
En azından sesi net bir şekilde verebiliyorum. Aleykümselam. Nikelaj kardeşim, hoş geldin. Safalar getirdin.
Ve görüşürüz.
Ve görüşürüz.
<laughs>
Yeni gördüm mesajını. Ne zaman atmış bilmiyorum da. Ah, mikrofon düştü. Senin diyeceğin bir şey var mı motorla ilgili, kampla ilgili, etrafla ilgili?
Yok. Şu anlık yok ya. Akşam tekrardan açtığımızda bakarız.
Gece yine bir of. Bir soğuk esti yine ufaktan bir.
Ee, <laughs> geliyor.
Akşam buz gibi arkadaşlar. Çok soğuk. Ee, Fırnız, Maraş efsane güzel. Suyu da biraz daha kirli olmasa, suyu kirletiyor. Yüzen insanlar kirletiyor suyu. Ah, şu su biraz temiz olsa usta. Biz yüzmedik mesela.
Çok daha iyi olacak.
Ayağımızı soktuk sadece.
Yok. Sadece ayağımız da gitti.
Ama su soğuk. Kar suyu diyorlar. Büyük ihtimal kar suyudur zaten. Bayağı soğuk bir su. Çok sinek var. Bir de at sineği var. Isırıp duruyor.
Eksik olmasınlar.
Kara sinekler, at sinekler uçuşup duruyorlar. Bizi yalnız bırakmıyorlar burada sağ olsunlar. Evet, yayını kapatalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Evet.
Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Akşam belki yayın açabilirim. Duruma göre bakacağız. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi bu kampın videoları gelecek bol bol. Hatta belki akşam da yükleyebilirim videonun birini.
Aynen öyle.
Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bizi yalnız bırakmanız için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Şimdi kalk. Ben buradan bakıyorum.
Ve kalkayım ve mikrofonu kapatayım değil mi? Şey, mikrofon değil mi?
Aynen.
Ah, mikrofonu sana.
Ben tutarım bunu.
<laughs> Mikrofonu sen <laughs> mikrofona konuş.
Şu, şuradan da bir şey yapayım ben.